Evet. Bakın. Sabahtan beri size iki yayını da yaptığım yerin hali şu anda şurası. Buradan kaçmak zorundayız. Yolu atlarsa yanarız dedim ve bakın yolu atladı. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Bakın biz burada şurada duruyorduk. Şurada duruyorduk. Bu yangın bakın yolu atladı. Yolu atlaması ne demek? Geçmiş olsun demek. Bu yolu atladı. Bakın buradaki bu dağdan bütün burası yanacak arkadaşlar. Bütün Selimiye'ye doğru yanacak burası. Haberiniz olsun. Bakın söylüyorum. Buraya müdahale lazım. Bakın yolu atladı göz göre göre. Gün içinde göz göre göre burada yolu atladı. Bakın. Bakın şu anda duruyor. Benim şu anda yaklaşık 100 metre ilerimde. Mahşer yeri. Bakın buradan artık ne kimse gelebilir ne başka bir şey. Buraya müdahale bakın söylüyorum ben. Ben size söylüyorum. Şuraya bak. Buraya müdahale havadan. Havadan buraya müdahale şart. Bunu söylüyorum. Hadi. Hadi. Bakın haline bakın. Bitti burası. Burası bitiyor. Bakın burası bitiyor. Söylüyorum. Havadan müdahale şart. Buraya. Havadan müdahale. Rica ediyorum. Yapacağım, sürekli yapacağım bu yayınları. Rica ediyorum. Havadan müdahale. Burada insanların hepsi çaresiz. Havadan müdahale buraya rica ediyorum. Bakın göz göre göre gidiyor. Yayın yapacağım sürekli. Göz göre göre gidiyor. Bakın buraların hepsi yanacak. Bu gördüğünüz bakın şu tepeler hepsi yanacak. Şimdi biraz sonra. Aşağıdaki herkes evsiz kalacak. Bakın görün. Neler olacak. Hiç müdahale ya. Bu kadar müdahalesizlik olur mu? Yürütseler oraya da yürüyecektim. Yürüyemiyoruz. Buraya havadan müdahale. Acilen rica ediyorum. Rica ediyorum. Bakın rica ediyorum. Ateşlerin içinde burada insanlar var. Müdahale. Buraya havadan müdahale. Acilen. Hadi bakalım. Devam edeceğim bu yayınlara. Birazdan. Kusura bakmayın. Nefes nefese kaldım. Koşuyoruz, ediyoruz. Kaçın, kaçın buradan diyorlar. Aynı zamanda sinirlerim de oynuyor. Yanan yerleri gördükçe buraya müdahale. Bakın şimdi size ben göstereyim şöyle. Bütün buralar yanacak. Bakın görüyorsunuz şimdi. Bunun arkası yanıyor bakın şu anda. Bakın şurada görüyorsunuzdur tepeden. Bakın. Bunun arkası yanıyor şu anda. Bakın görüyor musunuz? Şimdi ben bakın çıkayım dışarı.
Şimdi çıkayım dışarı. Size bakın göstereyim. O demin bakın burası yanıyor dediğim yer neresi biliyor musunuz? Bak. Burasının arkası. Bakın görüyorsunuz zaten dumanları şu anda. Bak burada ne var? Bak yüksek gerilim hattı var. Şimdi bu elektrikleri de kestiler. Burada insanların hiçbirinin elektriği yok. Su yok. Hiçbir şey yok. Bakın burası Türkiye'nin göz bebeği denilen Marmaris. Rica ediyorum. Bakın buraları, bak şimdi görüyorsunuz bakın dumanı. O demin geldiğim yer. Bu yamacın arka yüzü. Bakın burası yanıyor şu anda. Şimdi ben size akşam buradan yayın açacağım. Diyeceğim ki bütün buralar yandı arkadaşlar diyeceğim. Ya bu kadar olmasın ya. Rica ediyorum, biz Türkiye'yiz ya. Türkiye Cumhuriyeti'yiz ya biz. Rica ediyorum. Buraya havadan destek. Ya bak arkadaşlar, deniz şurası, bak görüyor musunuz? Şurası deniz. Bak şurası deniz. Şurası. Oradan alacak, getirip buraya bırakacak uçak. 2-3 uçak buraya şu anda söndürür. 2-3 turda söner. Ama bakın bütün buralar yanacak. Ben size gösteriyorum. Bak bütün buralar yanacak. Bak bu gördüğünüz her yer yanacak. Durum bu. Durum bu. Yani işimize geldiği zaman her şeyde övünüyoruz. İşimize geldiği zaman mangalda kül bırakmıyoruz. Her konuda övünç kaynağımız bizim ülkemiz, Türkiye'miz değil mi? Şurayı da söndürelim de böyle bir göğsümüz kabara kabara övünelim. Diyelim ki uçaklarımız geldi, anında müdahale etti. Hadi rica ediyorum. Buraya müdahale. Bakın bu insanlar burada evleri, bak bunların kendi evleri var. Bu insanlar bekliyorlar şu an. Yanmayı bekliyorlar. Yani biz arabamıza binip uzaklaşıyoruz da bu insanlar bekliyor. Ya olacak iş değil. Bak elektrik teli, elektrik telleri geçiyor, yüksek gerilimler. Şimdi onlar kopacak. Yani burası felaket arkadaşlar. Burası felaket. Hadi bakalım. Buraya bir uçak rica ediyoruz buradan Orman Bakanı'na, Kültür Turizm Bakanı'na, Afet İşlerine, kim burayla ilgileniyorsa rica ediyorum. Şu andaki koordinasyonun arasına girin. Deyin ki ya Şahan da oradan bir şeyler söylüyor. Şuraya da bir uçak muçak bir şey varsa bir iki saat, bir saat buraları bir sulatın. Durum bu bak. Bu tepenin arkası şu anda yanıyor. Demin size gösterdim yolun şeyin başında. Şimdi buradan buraya atlayacak. Bak burası yanacak, bu vadi. Bütün şu karşı dağ yanacak. Aşağıda insanların evleri var, onlar yanacak. Selimiye yanacak. Hadi bakalım. Buraya acil helikopter, uçak, ne varsa havadan. Buraya çünkü insan giremez artık. Yolda yanıyor şu anda.